Evet arkadaşlar, FM24'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Efeler Spor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde hatırlayacağınız üzere 3. Lig'den 2. Lig'e şampiyon olarak çıkmıştık. Öncelikle uzun süredir video gelmiyor. Bunun farkındayım. Aslında şimdiye kadar bu seriyi bitirmiş olmamız lazımdı ama kişisel sebeplerimden dolayı buralara kadar sarktı. Grubumuzu gösterecek olursak Türkiye 2. Ligi beyaz grubunda görmüş olduğunuz gibi zor bir gruptayız. Burada belki görmüş takımlar var. Geçen sene de Karşıyaka, Kepez, Nazilli Belediye burada bir derbi söz konusu. Sarıyer burada zorlayıcı bir rakip. Ankaraspor, Altay Altınordu. Adana 1954 de tabii ki sıkıntılı bir takım. Ama kırmızı gruba düşseydik işimiz daha kolay oldu. Bu grupta bizi o kadar zorlayacak takım yok. Hani 3-4 tane takım varsa burada 10 tane zorlayacak takım var. Evet, transfer sezonunu güzel geçirdiğimizi düşünüyorum. Buradan tanıdık bir isim Batuhan Kazancı geçen sene Ocak ayında kiralamıştık ve sözleşmesi bittiği için bedelsiz bir şekilde kadromuza katmış olduk Batuhan'ı. Muhammed var, Mert var burada. Ümraniye Spor'dan bedelsiz takımımıza kattık. Nihat Koç burada bizle birlikte. Cumalı Bişi tecrübeli bir orta saha oyuncusunu kadromuza kattık. Enver Cenk Şahin herkesin bildiği tanıdık bir isim. Bu arada profilde bu şekilde. Bursaspor'dan herkes onu tanıyor. Devrim Taşkaya kanat rotasyonu için hatta ilk 11 bile olabilir. Burada Arda Özarap aslında bonservisle almaya çalıştık ama hani biz de 20.000 euro civarı bir şey vermiştik. Arda orada Rize'yi seçti. Biz de bir sene kiralayalım dedik. İyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Normal Beşiktaş kariyerinde de rotasyon oyuncusu olabilir yani Beşiktaş'la oynayacağınız zaman Arda'yı kullanabilirsiniz sağ bekte. Ahmet Güvenli'yi kiraladık Sakaryaspor'dan. Profili bu şekilde. Burada kanat rotasyonu için yine Emre Koca'yı futbol direktörümüz Turan Spor derken Nazilli'ye gelmiş yani Aydın'a. Sonra Melih Bostan burada geçen seneki kariyerimizi hatırlayacak olursanız Fenerbahçe'den kiraladığımız zaman ikinci ligde geçen sene bizi bayağı götürmüştü. Fenerbahçe'den kiraladığımız oyuncu. Bu sene de Gençler Birliği'nden kiralamışız. Bünyamin Balat var burada kanat oyuncumuz. Tecrübeli bir stoper. Rotasyon anlamında ve takıma abilik yapacak şekilde. Resul Türk Kalesi burada kadromuza kattık. Bonservis vermedik. Serik Belediye'den direkt bedelsiz olarak bize geldi. Orta sahada iki yönlü olarak kullanmayı planlıyorum. Gidenler de bu şekilde. Bir de serbest kalanları gösterelim. Serbest kalan oyuncularımız da bu şekilde.
Evet, ilk 11'imiz de bu şekilde.
Şöyle fikstüre bir göz atacak olursak Göztepe'ye hazırlık maçını yenmişiz. Muğla Yatağan'ı yenmişiz. Yani bütün hazırlık maçlarımızı yenmişiz. 5-6 tane vardı ama ben 2-3 tanesini iptal ettim. Şu Kepez'e kadar gelmek istiyorum. 6 maçı oynayalım. Bölümümüzün ilk maçı zaten Kırklareli Spor. Bakalım Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'ı zorladığı gibi bizi zorlayacak mı? Nasıl bir sonuç alacağız? Evet, ilk 11'imiz bu şekilde. Batuhan ve Efekan bu maçlarda cezalı ve sakat olduğu için kullanamayacağız. Bölümümüzün ilk maçı ve ligimizin ilk maçına hazırsanız başlıyoruz. Evet, oyunumuzun İlk pozisyonuyla karşınızdayız. Resul Uğur'la oynuyor. Kanat tercih ettiler. Sol kanattan Furkan. Ortası içeriye Atakan. Ligimizin ilk golünü Atakan atıyor. Evet, rakibimizin bir korneri. İçeriye doğru orta. Karşılıyoruz. Denizhan, Semih. Tekrardan ceza sahası. Yerden gelen şutta kalecimiz maalesef topu tutamıyor ve 1-1. Evet, Tuğay'la şimdi atağımız başlıyor. Sobutay'la oynuyoruz. Sobutay, Nihat. Uzaktan stoperimiz şutu dışarıda. Uğur serbest vuruştan güzel bir gol olabilirdi ama korner. Resul Türk Kalesi açıyor ortasını Atakan'a doğru gelmedi. Resul top da çıktı. Takım birazcık kısalmış gibi. Devre arasına 1-1 berabere giriyoruz. Arda Tuğay'la oynuyor. Tuğay ortaya doğru oynadı. Sol kanada oynadı şimdi. Enver Cenk Şahin vuruyor. Dışarı gitti top. Evet. 78. dakikada bir pozisyon izletiyor oyun bize. Rakibimizin paslarını izledik. Araya giriyoruz. Resul. Arda. Tuğay'la çok güzel oynadı. Şimdi sağ kanattan Tuğay. Bünyamin tekrardan Tuğay'a doğru. Tuğay sağ kanattan ortası içeriye. Muhammed Mert dışarıya vurdu. Evet, rakibimizin korneri. Pozisyon bitmedi. Dışarı vuruyor. Evet, maç sonu 1-1 berabere kalıyoruz. Aslında istatistikler çok iyiydi ama ilk maç olduğu için bir uyum sorunu gördüm takımda. Evet, sıradaki maçımız deplasmanda Altınordu'ya karşı. Medya bizim kaybedeceğimizi düşünüyor. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. Evet, Altınordu'ya karşı ilk 11'imiz bu şekilde. Evet, Batuhan Sabutay'la oynadı. Sabutay'dan Resul. Tekrardan Resul'e geldi. Şimdi sağ kanatta Burak'la oynuyor. Burak içeriye çok güzel. Atakan çok net bir gol pozisyonu ve 1-0 öndeyiz 5. dakikada. Hemen Santra'dan bir pozisyon izliyoruz şimdi. Tayfun. Metehan. Çok güzel paslaşıyorlar. Araya girmemiz lazım beyler. Çok güzel Arda. Hakan, Resul tekrardan. Burak. Arda çok güzel ortaya doğru topu süzdü. Burak'a tekrardan Burak. Karşı karşıya ve 6. dakikada durumu 2-0 yapıyoruz. Evet, rakibimizin pozisyonunu izliyoruz.
Topu stoperlerle oynuyorlar. Şimdi bir uzun pas gelecek. Aa, Batuhan uyumuyor. Furkan, Hakan, Resul burada çok kilit bir isim oldu bu maçta. İki topu da kanatlara servis ederek kanatlarımızla gelişen bir oyun. Uğur. Uğur'un önüne düştü maalesef. Plasesi dışarıda. Şu an iyi gidiyor aslında da. Evet, Resul kullanıyor korneri. Vuramadık. Tekrardan Resul. Tuğay'la oynadı Resul. Karşı karşıya ve doğrudan kaleye vuruyor ve durumu 3-0'a getiriyoruz. Çok acayip. Herkesin mağlubiyetle baktığı maçta biz 3-0 öndeyiz. 30. dakikada. Furkan top aldı şimdi. Hakan top kaybı geldi. 3 tane yediysek bir tane at, 3 tane attıysak bir tane yememiz lazım. Oyunun kuralına göre bakalım. Evet. İlkan durumu 3-1 yapıyor. 32. dakikada. Yine santradan bir pozisyon. Resul tekrardan şimdi sağ kanatlara açıldı. İki yönlü ama sağ kanat tarafına açılır mesela gibi. Resul. Tekrardan da Uğur karşı karşıya Uğur. 4-1 oldu. Evet, devre arasında 4-1 önde giriyoruz. Rakibimize top oynatmadık neredeyse. Çok enteresan bir skor. Evet, Uğur. Çok net bir pozisyon. 5-1 oluyor 60. dakikada. Güzel bir korner organizasyonundan golü bulduk. Evet, rakibimizin pozisyonu. Bir serbest vuruş organizasyonu golü yedik ama offside gerekçesiyle gol sayılmadı. Evet, Tuay tacı kullanıyor. Sabutay, Tuay. Sabutay, Batuhan topu geveliyorlar. Kaybetmedik neyse ki. Burak. Ortası içeri doğru Ahmet. Güvenli diyor. Ben de varım bu gol takımda diyor. Ben de gol atacağım diyor ve 6-1 oluyor. Evet, maç sonucu Altınordu'yu 6-1 mağlup ediyoruz. İstatistikler çok değişik bir istatistikler. Yani XG'miz 3 olmasına rağmen 6 gol bulmuşuz. Yani her geldiğimiz pozisyonda gol attık. Acayip bir skor oldu. Meydanın gözüne de bu maç zaten mağlubiyet yazıyordu bize. Türkiye 2. Ligi Beyaz grubunda sezon öncesi bakışta biz 2.25 ile 2. sırada gözüküyoruz. O bölüm başına söylemeyi unuttum. Evet, sıradaki maçımız Denizli'ye karşı, ilk 11'imiz bu şekilde. Medya bizi galip olarak gördüğü için maçı simüle ediyoruz. Evet, 5-2 net bir galibiyet alıyoruz Denizlispor'a karşı. Evet, sıradaki maçımız Karaköprü Belediye karşı. Şu an kendileri 18. sırada, iki maçta da mağlubiyet almışlar. Bu maçı da simüle edeceğiz.
Evet. Karaköprü'ye karşı 4-2 galip ayrılıyoruz. Evet, sıradaki maçımız Karşıyaka'ya karşı kendi evimizde oynayacağız maçı. Evet, Karşıyaka'ya karşı kendi evimizde oynayacağımız maç az sonra sizlerle birlikte başlıyor. Rakip teknik direktörü sıkıyoruz ve hocam iyi misiniz hocam? Başarılar hocam dedik. Evet. Direkt birinci dakikada pozisyon izletiyor bize oyun. Resul Tuay çok güzel paslaşmalar şimdi Arda içeriye doğru geçmedi. Resul. Hakan şimdi tekrardan Tuay'a doğru içeriye çok güzel orta ve Uğur golü buluyor birinci dakikada. Evet, taç kullanıyoruz şimdi sol kanat tarafında. Uğur Batuhan'la oynuyor. Bir top kaybı geldi şimdi. Yasin. Enes sol kanatta geçen sene başımıza bela olmuştu. Araya girdik, çok güzel. Atakan çok güzel bir kontra atak oyunu şimdi. Tuay bastı topun üstüne. Kaybetti topu. Enes uzak köşeye. Top dışarıda. Evet, rakibimizin pozisyonuydu. Biz aldık şimdi. Sol kanada doğru Enver Cenk Şahin, Hakan. Orta oynadı Resul. Topu kontrol elementen araya girdiler. Tekrardan sol kanada şimdi Enes. Yasin'e doğru ve durum 1-1 oluyor. Şanslı başladı diyelim. Batuhan şimdi Resul'le oynuyor. Resul. Sobutay uzun bir top şimdi sağ kanada doğru Tuay. İçeri ortası Atakan ve kafa. Durumu 2-1'e getiriyor Atakan. Rakibimiz tacı kullanıyor şimdi. Son dakikalarda ilk yarı bitmeden bir gol şansı mı acaba rakip için? Araya girelim. Çok güzel Enver. Tuay ile oynadı. Tuay 3. asistini mi yapacak yoksa? Tuay ortaya içeriye. Atakan ters bir kafa. Güzel bir kafa vurdu ama golü bulamadık. Evet, uzatmalardayız ilk yarının. Tuay 3. asistini açacak herhalde bugün. Tuay Uğur güzel vurdu fakat kaleci harika kurtardı diyor. Uğur korner kullandı. Yakın direkte vuran yok. Uğur. Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. 2-1 öndeyiz. İstatistikler çok inanılmaz iyi hatta. Rakip bir kere gelmiş sadece. Burakcan rakip. Resul araya girdi aldı ama isabetsiz pasta, rakip de isabetsiz bir kafa. Oo. İnanılmaz bir hata geldi. Böyle Furkan aslında çok soğukkanlı davranabilirdi ama Batuhan'la oynamak varken aslında Batuhan oynamış da Batuhan topun nereye geleceğini kestirememiş ve hatalı bir gol yedik. Normalde maça ortak olamıyordu ama biz de ortak ettik yani.
Girelim araya. Çok güzel Uğur. Tuay. Karşı karşıya Tuay. 2 gol 1 asist yapıyor bu maçta. Tuay, Tuay, Tuay. Evet, Uğur serbest vuruştan artık bir tane atacak mısın? Uğur. Oğlum kaleciler de bu maçta devleşiyor ya. Şimdi tekrardan rakibimizin bir pozisyonu dışarıya vuruyorlar. Son dakikalar birazcık sıkıntılı geçmeye başladı. Şimdi bizim kornerimiz. Enver Cenk ön direkte golü bulamadık. Murat, Muhammed uzaktan vuruyor. Defansı çarpıp golü giriyor. Muhammed Arslan ben buradayım diyor. 4-2 bizi rahatlatıyor. Evet, karşıya karşı evimizde 4-2 galibiyetle ayrılıyoruz. İlkçilere bakacak olursak kafa kafaya gözükse de şut anlamında biz gayet iyi oynadık. %60 toplu oynamamız. Yani maçı zaten biz hükmettik. Yediğimiz ikinci gol zaten defans hatası. Birinci golde duran toptan yediğimiz için sıkıntı yok bence. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız Kepez Belediye'ye karşı. Bu maçı simüle edeceğiz. Fakat ondan önce şöyle göstereyim size. Kiralık oyuncularımızın hepsini geri çağırıyorlar. Daha ligin başlayalı burada 5 maç geçmiş. Benim niye oyuncumu oynatmıyorsun? Hepsi geri çağırdı, anlamadım. Yani bayağı kadro derinliği azaldı bu konuda. Şu Ahmet Güvenliği de geri istenir. Bu da gidecek büyük ihtimalle. Evet, Kepez Belediye'ye karşı maçımızı simüle edeceğiz. Şöyle takım seçimi diyelim. Evet, Kepez Belediye karşı 5-2 galip geliyoruz. Evet, sıradaki maçımız da Serik Belediye karşı. Bu maçı da simüle edeceğiz. Evet, Serik Belediye karşı 4-1 galip ayrılıyoruz maçtan. Evet arkadaşlar, bu bölümlükten bu kadar olsun. Fikstüre geldiğimiz zaman dolu dolu 7 maç oynadık. Bu arada ikinci turda rakibimiz Eskişehir'e gelmiş Türkiye Kupası'nda. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.